Sevgili perdeciler, sevgili meslektaşlarımız, biz Trabzon'dan sesimizi duyurma gayreti içerisindeyiz. Ankara Efor Grup Trabzon etkinliğinin birinci günündeyiz ve akşam saatlerindeyiz. Hala geç saatler olmasına rağmen biz değerli perdecilerimizi, müşterilerimizi ağırlıyoruz. Bir kare daha yansıtmak istiyorum sizlere. Ben de beyleri tanımıyorum. Buyurun hep birlikte tanıyalım. İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hayırlı akşamlar, sağ olun.
Tanıyalım sizi.
Sinan Kılıç, Trabzon, Of'ta perdecilik yapıyoruz. Adem Bey'le tanışıyoruz. Daha önceden de çalışıyoruz.
Alışverişiniz var yani.
Evet, var. Alışverişimiz var, dostluğumuz var.
Mağazanızın ismi nedir?
Kılıçlar Perde.
Kılıçlar Perde.
Evet.
Kılıçlar Perde'yi bize anlatın. Kılıçlar Perde sadece perde mi satar?
Kılıçlar Perde hem perde hem ev tekstili olarak 25 yıldır Of'ta hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Yani aile iş yerimiz, kardeşim, ben, babam, çalışanlar beraberiz.
Hı hı. Hı hı. Baba mesleği icra ediyorsunuz.
Baba mesleğimiz, evet.
Kaç yıl olmuş sevgili babanız bu sektöre gireli?
Babam 40 yıldır bu sektörün içinde, biz 20 yıldır beraber bir şekilde devam ediyoruz işte.
Hı hı. Adem Beylerle, yani Efor ailesiyle tanışıklığınız?
Adem Bey ile beraber yaklaşık bir 10 yıl kadar oldu çalışıyoruz.
Çalışıyorsunuz.
Dostluğumuz da var. Mekanik olarak çalışıyorduk. Tül olarak son zamanlarda o da daha aktif olduğu için çalışmaya başladık. Bu şekilde devam ediyoruz.
O zaman
Biz kendisini seviyoruz, çalışma sistemini seviyoruz, ticaretini seviyoruz, dostluğunu seviyoruz.
tüle girmiş olmasına sevindiniz o zaman.
Tüle girmiş olmasına tabii ki sevindik. Çeşidi de güzel, mükemmel çeşit getirmiş. Yani fevkalade bir ürün var burada. İnşallah Adem Bey'i çağıralım.
Adem Bey'i yanımıza çağıralım mı? Sohbete öyle devam edelim.
Evet, gelsin o da bizim yanımıza.
Adem Bey gelsin.
<laughs>
Şimdi Trabzon etkinliğini duyunca ne düşündünüz?
Trabzon etkinliğini duyunca sevindim. Tabii ki bölgeye bir katkıdır. Yani hem de kendisini Doğu Karadeniz'de tanıtması için iyi olacağını düşündüm. Yani güzel, hayırlı olsun. İnşallah bol bol satar. O tırları buradan boş göndeririz geriye.
İnşallah. İnşallah.
Yani temennimiz o.
Şimdiye kadar performansımız yüksek gidiyor. İki günümüz daha var. Cumartesi, pazar. Eğer bu performans olursa burada bir tane bile mal kalmayacak.
Evet, hayırlısıyla inşallah. Yani yarın ve ertesi günü tabii burada daha güzel olacaktır. Cumartesi akşamı insanlar hafta sonu artık esnaflar kapatıp gelecektirler. Pazar günü yağmur yağarsa dua ediyoruz yağacaktır.
Gelirler, her şekilde gelirler.
<laughs> Evet, evet.
Çünkü ayaklarına hizmet geldi.
Doğru, doğru.
Şimdi benim merak ettiğim bir soru daha var.
Hı hı.
Of direkt Allah'a mı bağlı gerçekten?
Şimdi biz Of'ta yaşıyoruz, Of'ta esnaflık yapıyoruz ama Maçkalıyız. Bunu Oflulara sormak lazım. Yani isterseniz hanımı da arayabilirim hemen.
Ama siz biliyorsunuz yani, değil mi?
<laughs> Ya, ama
Sonuç itibariyle bu hikayeyi biliyorsunuz. Neden Trabzon Of arasında bir sürtüşme var? Neden Oflular Trabzonluları sevmez? Trabzonlular Ofluları. Oflulara nerelisin diyoruz?
yok.
Allah'a bağlıyız biz diyorlar. Yani bir
Şimdi Allah'a bağlı oldukları kesin. Of'ta bir ilçe kapasitesinin çok çok üstünde olduğu için aslında bu tabii yani şehir olmak istemeleri ayrı.
şehir olmak istiyorlar. Kabul edemiyorlar.
Onların Trabzonsporluluğu, Trabzon'u benimsemeleri farklıdır. Trabzon'la yarışmaları farklıdır. Yani o diyorum ya, ilçenin kapasitesinin üstünde olduğu için öyle bir görüşleri var. Ona da saygı duyuyoruz tabii ki.
Bir soru daha.
Hı hı.
Maçkalısınız değil mi?
Evet.
Maçkalı Kaptan Yılmaz'ı tanıyor musunuz?
Maçkalı Kaptan Yılmaz'ı tanıyoruz, evet. Canlı olarak dinleme fırsatım da oldu. Benim abimin çok samimi bir arkadaşı. Onun sünnet düğününde beraber olmuştuk. Tanıyoruz yani. Beğeniyorum da, güzel bir performansı vardı ama söylediğim tabii ki bundan 5 yıl kadar, 7 yıl kadar önceydi.
Şimdi de öyle.
Şimdi nasıl bilmiyorum, uzun zamandır da görmedim.
Geçen hafta bir başka firmanın Konya'da etkinliğindeydik.
Hı hı.
Gerçekten performansı hala yüksek. Tüm perdecilerin de gözdesi bir sanatçımızdır.
Yine öyle değil mi? Evet, yine masaların üstünde geziyor muydu?
Aynen, aynen, aynen.
<laughs> Oryantal falan da yapıyordu.
Hiç
O zaman tamamdır.
performansla hiçbir şey kaybetmemiş.
<laughs> Aynen.
Ne güzel, hem bir sanatçıya sahipsiniz, hem Oflu, hem Maçkalı, hem Trabzonlu.
Evet, teşekkür ederiz.
Vallahi imrendik şimdi. Peki Adem Bey'e soralım.
Allah razı olsun.
Adem Bey'e de şunu soracağım.
Evet.
Adem Bey, şimdi siz aslen Karadenizlisiniz. Ordulusunuz. Aşağı yukarı bu bölgeyi biliyorsunuz. Bu bölgenin insanını biliyorsunuz. Duyduklarında koşarak geldiler. Bir artınız vardı sizin. 1-0 önde başladınız bu etkinliğe. Şu buradan baktığınızda siz nasıl görüyorsunuz?
Şimdi yani bugün şunu görüyorum. Bugüne kadar yapmış olduğumuz ticareti gerçekten aslında sadece ticarette kalmamış, çok güzel dostluklar edinmişiz. Özellikle Sinan da öyle. Yani gerçekten ticaretten öte çok samimi dostluğumuz var. Allah işini gücünü rast getirsin. Dostluğumuzu samimi etsin her zaman, daim etsin. Ayaklarına sağlık. Teşekkür ederiz. Onurlandırdı bizi, gururlandırdı. Burada yalnız bırakmadı. Çok teşekkür ederim. Aslında ev sahibi o.
Efendim, son bir soruyla kapatacağım. Etkinliklerin faydalarını sormak istiyorum. Sizin Efor ailesiyle alışverişiniz var. Bunu biliyoruz. Yıllardır var. Fakat etkinliklerde fiyatlar sizlere özel etiketlenir.
Evet.
Siz nasıl değerlendireceksiniz etkinliği?
Yani genel olarak tabii ki parakendecilerin karına olan bir durum olarak görüyorum. Çünkü hem ürünleri gözle görerek, yani büyük şekilde görerek seçme imkanın oluyor. Artı günümüz şartlarında kargo ücretleri çok fazla. Öyle bir miktar ödemek durumu olmuyor. Yani etkinlik zaten genelde şöyle söyleyeyim, biz kendi adımıza konuşursak birçok ürünleri etkinliklerden almayı tercih ediyoruz. Yani çünkü bu bütün firmalar yapıyor. Daha güzel görüyorsun, daha güzel seçiyorsun, alıp götürüyorsun, hemen yanında oluyor. Yani etkinlik iyidir, bence iyi.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Efendim, of nereye bağlı bunu bilemeyiz ama biz Efor'a gönülden bağlıyız. Efor ailesinin gayretlerini, performansını gözle görebiliyoruz. Efor'un kalitesini sabahtan beri konuşuyorlar. Çok kaliteli, ağır gramajlı ürünler bunlar diyorlar. Etiketler zaten diplerde. 2 günümüz var. Elinizi çabuk tutun. Trabzon'da Aurum Otel'deyiz. Ha, bir sonraki durağımız da belli oldu bu arada. Ege'yi sallamaya gideceğiz. İzmir'de olacağız.